Evvelkilere farz olunduğu gibi size de farz olundu. Kitabın yazdığı bu. Farz olundu bizden evvelkilere de. O oruçlar bir disiplin muvacehesinde gerçek Müslüman oruçları. Buradaki oruçlar tabii geçmiş kavimlerin içine alıyor. Sizden evvelkilere farz olunduğu gibi size de farz olundu diyor. Demek ki oruç Adem atamızdan beri var kardeşim. Adem atamız bazı hatalarından ötürü hem tevbe eder hem oruç tutardı. O hataları silmek için. Adem atamız bile düşünün. Daha o günden oruç vardı. O günden bugüne oruç tekemmül etti geldi. Tekamül etti geldi. Gelişti. Nedir ne değildir. Demin dedik işte avam orucu. Sıradan bir oruç. Bizim gibilerin tutabildiği bir oruç. Ama hiç yapmamak gibi değil. Laubalilik yok. Malayan yok. Masiva yok. Ne diyor bak? O oruç hakkında bile 3. sınıf sayıldığı halde. Orucun sınıfı olur mu? Olur işte. 3. sınıfta sayıldığı halde. Allah'ın diyor sizin aç kalmanız ihtiyacı yok. Bir. Eğer dilinizden yalanı düşürmedinizse, atmadınızsa, gözünüzden haramı silmedinizse, midenize giden lokmanıza helal damgası vurmadınızsa, eğer hayatınızda tozu toprağa bulanacak davranışlara son vermedinizse, sizin orucunuza Allah'ın ihtiyacı yok diyor. Bazı şeyler soruyorlar. Ya oruçluyum ama şöyle bir şey oldu. Ne yapalım? Ya neden oldu kardeşim? Neden öyle bir şey oldu? Müsaade ettin de oldu. Müsaade ettin de oldu. Onun olmasına engel olucu bir tavır takınmadın ki. O hadisin oluşunu çanak tuttun. Aynı hatayı ben de işledim. 16-17 yaşlarındaydım. Aleykümselam. Bir hata oldu orucumda. Ama 61 gün ödedim vallahi billahi. Aha. Oldu bir hata ama onun cezasını hemen ortaya koymuş. Ödemesem olmaz mı? Şöyle yapsam olmaz mı? Hali vakti yerinde insanlar var.
Sağlığı yerinde. Bir mazereti yok. Benim ağrısız başım ağrıyor da ben oruç tutmasam fidye versem olur mu? Kardeşim başın ne zaman ağrıyor senin? Belli olmuyor. Bazen ağrıdığı oluyor. Tutmaktan yana tavır koyacaksın kardeşim. Müslüman. Bu dini mübin İslam bu. Tutmaktan yana tavır koyacaksın. Kaçmaktan yana değil. İşte beni doktor tutma dedi. Senin vücudun oruca müsait değil dedi. Hangi doktor? Hangi doktor? Sıradan bir doktor. O sıradan doktorun söylediği sözler, verdiği raporlar geçerli değil. Abiler öne doğru gelelim de bak izdiham oluyor arkada. Nasıl bir doktor söyleyecek? Hazik bir doktor. Uzman bir doktor. Allah korkulu bir doktor. İslam'ın ne olduğunu bilen bir doktor. Şimdi zaten sinema seansı gibi saatler belirleniyor. Şu saat gösterdim. Hemen 2-3 dakikalık bir muayene filan bir şey ya da o da yok. Sıradan bir doktor hayatında secdeye gelmemiş veya hayatında İslam'ın yanında tavır almamış. O adam seni oruç tut der mi ya? Gideceksin. Hazik diyor, hazik doktor diyor. Allah'tan korkan, vereceği raporun ne olduğunu bilen, şuurlu, Allah'ın vereceği cezayı iliklerinde daha o ağzından çıkmadan hisseden doktor. Öyle bir doktor verecek o raporu. Tutma diye. Hayati bir durumun var diye. Ama buna rağmen yine de yine senin iman dolu kalbine müracaat ediyor. Maneviyat. Burada bir kadın vardı. Şimdi hala sağ. Çok sevdiğimiz bir ablamızdır. Bizlerden çok yaşlı. Kendisinin şeker hastalığı var. Efendim bir takım hastalıklar, tansiyon hastalığı var. Bizden epey büyük. Tireliler bilirler, İplemele giderken kasap bir kardeşler vardır. Onların anneleri. Bizim çok sevdiğimiz insandır. Ablamızdır, annemizdir. Bir gün bizi geldi. Ben bu hastalıklar var dedi. Hacı dedi, seni yolladılar, ben ne yapayım? Anne bak dedim.
Bu hastalıklar senin oruç tutman engel oğlum dedi. Ben kaç çeşit ilaç kullanıyorum dedi. Ama dedi yine içim yatmadı. Yine seni geldim ben. Bak dedim engelse, tutamayacaksan, seni halsiz bırakacaksa, seni frenleyecekse, seni o orucu yapmakta büyük müşkülata uğratacaksa, sonradan keşke tutmasaydım dedirtecekse tutma dedim. Bunu demek mesele yani diyor. Abi gitti sonra. Ne yaptığını bilmiyorum tabii. 3-5 gün sonra rastladım yolda. Abla nasılsın? Başladı ağlamaya. Oğlum yapamadım ben dedi. Neden? Alem dedi oruç tutup dururken ben dedi aleykümselam o orucu nasıl yiyeceğim oğlum ben dedi ya. Nasıl o sofraya oturacağım ben oğlum dedi. Nasıl o ilacı içeceğim? Ölüp giderim daha güzel olur benim için dedi. Tutmaktan yana tavır kardeşim. Oruç bu, ibadet bu. Nefsin en çok korktuğu üç şeyden bir tanesi bu işte. Ne o? Açlık. İkincisi ateş. Üçüncüsü zikir. Nefsin en çok korktuğu şeyler bunlar. Şimdi biz şey dedik, avamdan bahsettik. Avam orucu dedik. Daha üçüncü sınıf olduğu halde, üçüncü derecede önemli olduğu halde. Oruç her zaman önemlidir. Ama bir fetva tarafı var, bir takva tarafı var orucun. Oruç disiplindir. Oruç dinin içinde disiplin, disiplin içinde disiplindir. Öyle gelişigüzel değildir. Buna rağmen onu yeterli bulmamışlar. Ardından havas orucu demiş. Biraz daha dikkatli olanların orucu. Avam orucu dedik. Bizim sıradan zavallıların oruçları. Ama Allah kabul eder diye düşünüyoruz. Neden tutuyoruz ya? Neden gece yarılarını uykumuzu terk ediyoruz ya? Sahur yemekten kalkıyoruz, bir daha da yatmıyoruz. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Ha? Neden? Başka bir gayemiz mi var bu orucu böyle tutmakta? Allah'ı aldatmak mı muradımız? Nasıl olur zaten? Mümkün olur mu? Eşyanın tabiatına aykırı. Allah'ı nasıl aldatacaksın ya? Gerçek manada tutacaksın. Gerçek manada orucu benimseyeceksin. Kendini mal edeceksin. Adapte olacaksın oruca. Ben oruçluyum. Bak, riya girmiyor oruca. Bütün ibadetler riya girer, oruca girmez. Birinci kanıt, Resulullah ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem?
Birisi size sataşmaya kalktığı zaman, birisi size dalaşmaya kalktığı zaman ben oruçluyum deyiniz. Bakınız, ben oruçluyum deyiniz, başınızdan savunuz. Ona uymayınız. O nefsin sesidir. İkincisi, riya girmez. Nasıl girmez? Ya sen burada oruçlu görürsün adamı. Dört dört, oh, oflar poflar, hararetler, şunlar bunlar. Oruçlu görürsün. Öyle bir rol yapar. Öteki tarafa gider duvarın arkasında şakır şakır suyunu içer, şakır şakır yemeğini yer. Riya girmez bak oruca. Oruçluysa yapmaz bunu. Gerçekten oruçluysa bunu yapmaz, yapamaz. Oruç mukaddes. Aleyhisselam. Bilincinde olalım. Bu da havas orucu bak. İkinci derecede oruç, havas. Büyük alimlerin, abidlerin, zahitlerin, mürşitlerin oruçları. Bir de hassül has oruç var. Onlar ekseri dışarı çıkmazlar diyor. Gözü bir yere takılıverir diye korkarlar. Ağzından bir kelime bir şey çıkıverir diye korkarlar. Bir gönül kırıveririm diye korkarlar. Bir yanlışlık yapıveririm diye korkarlar. Nazarlarını, dillerini korumanın çarelerini ararlar. Bütün uzuvlarıyla oruç tutarlar onlar. An diyoruz ya, Estağfirullah, la tükellimune eydihim ve teşhedü erculû bimâ kânû yeksibûn. Sadakallahu lazim. Bütün azalar kendi yaptıkları günahları, cürümleri, hataları öteki alemde kendileri haykıracaklar. Ve bir de şu var, en büyük hatayı, en çok günahı hangi uzvumuzla işlediysek, eza, cefa ve azap o uzuvdan başlayacak. Bakınız, kurtlar, kuşlar, yılanlar, çıyanlar o toprağın içerisinde imkansız halde bizi bu tuttukları zaman hangi azamız en çok cezai müsteelzim hal içindeyse, dil çok küfrettiyse, göz çok harama baktıysa, mide haram ile dolduysa, beyin hep harama düşündüyse, ayak hep harama doğru gittiyse, eller boş durmadan harama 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 karıştırdıysa, O zaman hangisini bir Allah bilecek? En büyük suçun hangisinin olduğunu. Ama bakınız kendileri dile gelecek. Estağfirullah. La tükellimune eydîhim ve teşhedü erculühum bimâ kânû yeksibûn. Sadakallahu lazim. Ya Yüce Allah, adaletli Allah. Adaletin sembolü, menşei, mebdeyi, çıkış noktası Allah. Eğer bizim üzerimizde adaletini tatbik etmeye kalksa, öz adalet tatbik etmeye kalksa, misali pürmelal oluruz ya. Hal perişan oluruz. Allah yine toleranslı davranıyor, hoşgörüyle davranıyor, kulumdur diyor. Biz yine ikram ile ihsan ile muamele ediyor. Neydi? Avam orucu, havas orucu, hassül has orucu. İşte onların, o mübareklerin tuttukları oruçları bütün üniteleriyle, bütün uzuvlarıyla vücut tutuyor. Ondan ötürü pek çıkmak istemezlermiş. Pek insanlarla temasa geçmek istemezlermiş. Orucuna bir şey geliverir diye. Onlara Allah ikram etmez mi? Onlara müstesna makamlar, mertebeler, cennet köşelerinde yerler vermez mi? Amenna ve saddakna. Bir de işte dedik demin, açlıktan çok korkar nefis. Ateşten çok korkar nefis. Bütün bunları onlardan kaçınmak için desiseler arar nefis. Zikirden çok korkar nefis. Bağdat'ta, büyük camide, zikir esnasında ufacık velet oldu. Velet çocuk demek Arapça biliyorsunuz. Bayağı konuşuyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ağzından fırladı çıktı. Nefsi. Yandı. Onların zikirleri bizim gibi mi ya? Allah dedikleri zaman kainatı yakıyorlar. Veysel Garani. Farz-ı muhal. Güneşe bakamazdı. Ahmet Bedevi. Güneşe bakamazdı. Güneşin feri azalıyormuş. Güneş neresi, dünya neresi? Allah'ın böyle kulları var. Düşünün. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin zikir esnasında. Tabii o yine cehri zikir güzel idi. Sesli zikir demek yani cehri zikir. Öyle bir ateş hale gelmiş ki insan yani bu cehri zikirlerde hemen hemen kendini kaybediyorsun. Bir başka alem gibi. Tadan bilir, tatmayan bilmez. Onun dışında tarikattan bahsetmek değil niyetim benim. Yani insanların halleri.
Allah'ın sevgilileri nelere mazhar oluyorlar. Onu anlatmak maksadım. İşte o nefis ufacık velet oluyor, fırlayıp çıkıyor. Yalvarıyor sonra. Ya Abdülkadir al beni içeri, almam seni. Ya Abdülkadir al beni içeri, almam seni. Üçüncüde haciften bir nida geliyor. O Allah'ın nidası. Ya Abdülkadir, biz seni onunla yarattık, onunla da severiz. Al onu içeri diyor. Çünkü bütün nefisler ölüm acısı tadacaktır diyor kitap. Kül nefsin zaikatül mevt. O nefis onun vücudundayken o acıyı tadacak. Yahut o zevki tadacak. Ondan da ölüm vuslattır. Mevlana öyle diyor zaten. Ben düğün gecesini gidiyorum diyor. Ne ağlıyorsun diyor. Vuslat. Kavuşmak. Sevdiğine kavuşmak. Süfliyetten kurtulmak. Bu dünyanın cerelinden cebelinden arınmak. Ulviyete bürünmek. Allah'ın boyasına bürünmek. İşte böyle. İşte zikir de nefsin en sevmediği işlerden bir tanesi. Açlık ve zikir yakıyor onu. Ama hulus kalbi ulvi cenab-ı bütün varlığınla kendini zikire verebiliyorsan, onu yakacak ateşi çıkarabiliyorsan, onu yakacak ateşi içinde kaynatabiliyorsan, hani meşhur kelam derler ya, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh hazretleri. Komşusu şikayet etmiş, Resulullah gelmiş de. Ya Resulullah demiş, biz demiş kuru ekmek bulamıyoruz. Ebu Bekir her gün ciğer kavurup yiyor demiş. Allah Allah. Demeyin ya. Resulullah nereden bulacak Ebu Bekir ciğeri? Ciğer mi? Ya Resulullah haya ederim demiş. Haya ederim. Ancak zikir gider gidiveriyoruz demiş. Ciğerimizin yanık kokusunu biz de işitiyoruz demiş. Biz de farkına varıyoruz demiş. Zikire bakın kardeşim. Böyle bir yakan zikir. Böyle bir gerçek manada Allah diyen zikir. Kainatı titreten zikir. Bunlar yakıyor işte. Bir de bu açlık. Orucu temel prensiplerinden bir tanesi bu. Evet, senin aç kalman ihtiyacı yok Allah'ın ama aç kalmanın yanında bir sürü fedakarlıklar var. Özveriler var. Bir sürü yan tesirler var. Yan görevler var.
Oruç. <laughs> Şu bu değil ya, oruç müstesna bir ibadet. Mütenahi bir ibadet. Dedim işte yani. Riyası olmayan bir ibadet. Şurada şimdi oruçluyum dersin, de orayı da yersin. Ama yemiyorsan, ama gerçek manada orucu tutuyorsan yiyemezsin. O orucun için riya girmez işte. Ondan diyor Cenab-ı Hak da. Her sevabın karşılığında bir ölçü verilmiştir diyor. Ama orucun sevabını, orucun ölçüsünü ancak ben veririm diyor. Ancak ben bilirim diyor. Oruç, nefsini men etmek, nefsini dizayn etmek, nefsini hizaya getirmek. Aynı zamanda sağlık. Bir ay bir motoru, sıradan bir çelikten motoru bile, insan yapmış motoru bile bir ay dinlendirsen yine bir faydası olur ya. Bu vücut motoru bu. Allah'ın motoru bu. Allah'ın makinesi bu. Bütün dinlerde bu az oruç var. Ama bizimki gibi kül halde 30 gün temadi eden, birbirine eklenmiş oruç yok. Onun hikmet işte sonra meydana çıktı. Bugünkü modern tıp, bugünkü yüksek teknoloji, Allah Allah diyorlar. Hayret ediyorlar. Bu 30 gün kaç defa incelemeye tabi tutmuşlar. Kaç defa dizayn etmişler. Kaç defa laboratuvarlarda akla hayale gelmedik tecrübelere sokmuşlar. Netice aynı. Hücreler yenileniyor kardeşim. Hücreler yenileniyor. Bunu nasıl mümkün kılarsın ya? 1400 küsür yıl evvel Resulullah Efendimiz, o tabi orucu o getiren o değil. Orucu getiren Allah. Amenna mesela onun emriyle. Onun yüce emriyle. Bugünkü teknolojiyi <laughs> alt edip geçiyor. Ya açlık değil mi? Alt tarafının hayır değil. Bunun ötesinde manalar var. Bunun ötesinde derinden derine, inceden inceye kavramlar var. Neler ifade eder, neler ifade etmez. Ben oruçluyum deyin diyor bak Cenab-ı Resulullah. Orada bile büyük hikmet var. Çünkü ibadet gizli, kabahat gizli diyorlar. Güzel. Ama orada ilan edeceksin diyor. Orada ilan etmene müsaaden var diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben oruçluyum diyeceksin. Bana sataşma diyeceksin. Ben seninle uğraşamam diyeceksin.
Oruç, insanı insan yapan hususlardan bir tanesidir. Bizi uçuran, bizi inşallah Teala yükseklere ulaştıran, irtifa aldıran, Hakka doğru götüren yüce ibadetlerden birisidir. Kıymetini bilelim kardeşlerim. Adam, bak ne diyor? Senin de oruç tutman hiç ihtiyaç yok Allah'ın diyor. Sen çünkü oruç tutuyorum diyorsun, ağzından yalanı düşürmüyorsun. Oruç tutuyorum diyorsun, gözünden zinayı düşürmüyorsun. Oruç tutuyorum diyorsun, hakkı anmıyorsun. Oruç tutuyorum diyorsun, emirleri çiğniyorsun, emirleri tutmuyorsun, yasakları çiğniyorsun. Takvaya değer vereceğine, tek takvanın içinde alacağına fetva ile yetiniyorsun, fetvada bile yarım kalıyorsun. E neymiş? Sen oruçlusun. Allah orucu kale almaz. Yabana gitmez başka. Fakat biz diyoruz ki o avam orucunda bile disiplin lazım. O avam orucunda bile, 3. sınıf saydığımız oruçta bile bir namütenahi incelik, kendini çekip çevirme inceliği. Bir inşallah Teala güzelliğe erme inceliği. Bizi en güzel şekilde tedip eden, edep veren, bizi en güzel şekilde dizayn eden, şeklimizi, şemailimizi, hayatımızı en güzel şekliyle bize ileten, bizi yaptıran. Akşamüstü sofrada oturuyoruz, baksanıza ya, disipline bak. Ama bir Yahudi orucunda bunlar yok. Ellerinizi kaşıklar çorba önde. Allah ne verdiyse, fakir, zengin. Bir lokma bir şey, sofrasında bir şey bulunuyor. İster peynir ekmek, ister soğan ekmek, ister çorba ekmek. Anladın mı? Ama daldırmıyorsun bak. Allahu Ekber sesini bekliyorsun. Disiplin bu. Dini disiplin bu işte. Sabaha karşı. Biraz geç geliverdin, paldır küldür. İki lokma bir şey yiyorsun, ağzındakini yutmaya ancak müsaade var. Ezan Allahu Ekber dediği zaman imsak ezanı, Allahu Ekber dediği zaman ancak ağzındaki son lokmayı yutmaya izin var. Disipline bakınız. Katı. İslam böyle yaşanır diyor. Bu da laubalilik, bu da maleyan, bu da